Herkese merhabalar. Üçgen eşitsizliği, açı kenar bağıntısı ve üçgen çizimi. 3 tane çok önemli konu göreceğiz seninle beraber Tonguç Erhan Bey'im. O zaman hazırsan başlayalım. Şimdi üçgen eşitsizliği en önemlilerinden bir tanesi, sınavlarda LGS'de en fazla çıkanı diyebiliriz. Açı kenar bağlantıları da ikinci en fazla çıkan diyebiliriz. Üçgen çiziminden çok nadir soru çıkıyor ama gerçekten de en önemlisi bu ikisini bilmemiz gerekiyor. Bunlar LGS tarzı kesin bir tane sorusu var LGS'de diyebiliriz. Ve anahtar kavramlarımız açı ve kenar kavramları. Bunları da öğreneceğiz. Ve hemen sana ödevini vermek istiyorum. Tüm dersler kitabımızdan Tonguç abi benim sayfa 132'deki test 22'yi yapmanı istiyorum evladım. Benim çok önemli bir test. Gerçekten de önemli bir konu. Kesin bir sorumuz var. Dinamo kitabımızdan da test 69 ve 70'i yapmanı istiyorum Tonguç Eren benim. Burada birazcık daha zor sorular var. En zoru da tabii Soru Bankası'ndaki testlerimiz ve test 76'yı da yapmanı istiyorum. 76 ve 77'yi yapabilirsin diyorum ve bu arada deneme sezonumuza girdik artık. Süreç denemelerimiz yeni çıktı. Gerçekten yeni sınav sistemine göre hazırlanmış ve yeni soruların olduğu ve sayısal ve sözel detaylarınızın olduğu, bunu da ihmal etmek, denemelere başlaman gerekiyor. Hadi bakalım o zaman dersimiz başlıyor. Bir kere hemen bir soru. Hangi çubuklarla üçgen çizilebilir? Mesela elimizde 20 santimetrelik, 14 santimetrelik ve 4 santimetrelik çubuklar olsun. Bak hatta senin için böyle şeyler de hazırladım, parçalar da hazırladım. Burada diyelim ki 20 santimetrelik bir çubuğumuz var, 14 santimetrelik bir çubuğumuz var. Böyle kestim ben bunları. Makarnaları kestim. 4 santimetre çubuk. Bunlarla üçgen oluşturabilir miyiz? Bakalım hemen. Şimdi şöyle bir üçgen oluşturmaya çalışsak. Şimdi bunu böyle birleştirmeye çalışsak. Oluşturamıyoruz. Neden? Çünkü burada bir fazlalık kalıyor gördüğün gibi. Mesela burada bir fazlalık kaldı. Mesela bununla üçgen oluşturabiliyor muyuz? Hayır, oluşturamıyoruz. Ne kadar istesek de burada bir fazlalık kalacak. Hatta bu ikisini bir araya getirsek, bunları dokundurmaya çalışsak bile 20 santim 14 artı 4'ü geçiyor. İşte biz aslında bununla oluşturamadığımızı anladık. Tamam, bununla oluşturamıyoruz dedik. Çünkü bir fazlalık kalıyor ne yazık ki. Mesela şuna bakalım. 20, 14 ve 10 alalım. Hatta bunu da hazırladım senin için. Şurada ufak bir makarna parçası da kalmış. 20, 14 ve 10 diyelim. Mesela bununla oluşturabiliyor muyuz? Bakalım. Evet. Evet, bununla oluşturabiliyoruz. İşte 20, 14, 10'la üçgen oluşturabiliyorken, evet süper, ama bununla oluşturamıyoruz. Neden oluşturamıyoruz? Çünkü aslında bir üçgen eşitsizliği denilen bir kavram var. Burada fazlalık mazlalığın kalmaması gerekiyor. Böyle bir şeyin olmaması gerekiyor. Dolayısıyla burada bir hata var. Demek ki hangisiyle üçgen oluşturup oluşturamayacağımızı bizim bulabilmemiz gerekiyor. Bununla alakalı matematikçiler uzun yıllar boyunca çalışmaları sonucunda şöyle bir eşitsizliğe varmışlar. Demişler ki herhangi bir kenar, üçgenin üzerindeki herhangi bir kenar diğer iki kenarın toplamından küçük olmalı. Yani A kenarı B artı C'nin toplamından küçük olmalı, farkından da büyük olmalı demişler. Dolayısıyla çok basit bir kuralımız var.
Bu kenar diğer iki kenarın toplamından küçük, farkından büyük olacak. Mesela bu kenar deseydik bu ikisinin toplamından küçük olacaktı, farkından büyük olacaktı. Veya bu kenar deseydik bu ikisinin toplamından küçük olacaktı. A artı B'den, A eksi B'den de büyük olacak. Dolayısıyla eğer bize böyle bir şey derse, mesela dese ki hemen şöyle bir üçgen çizelim. Burası 7, burası 3, burası nedir diye soruyor bize. Şimdi burada yapmamız gereken şey çok basit. Bu kenar yani C bu ikisinin toplamından küçük olacak, 10'dan küçük olacak. Bu ikisinin farkından büyük olacak. Yani 10 ile 4 arasında olmak zorunda. Kaç olabilir dediğim zaman tam sayı değerleri 5 olabilir, 6 olabilir, 7 olabilir, 8 olabilir, 9 olabilir. Dolayısıyla 5 tane farklı değeri var aslında bu C sayısının. Yani bu kenar 5, 6, 7, 8, 9 olabilir ama 10 olamaz mesela, 11 olamaz mesela, 12 olamaz mesela, 13 olamaz mesela, 3 olamaz mesela, 2 olamaz, 1 olamaz. Dolayısıyla bu aralıkta olmalı diyoruz. Hemen bir sorumuz var, sınav sorusu. Şekilde verilen dörtgendeki kenar uzunluklarına göre TG uzunluğunun santimetre cinsinden alabileceği kaç farklı tam sayı değeri var demiş. Yani şunun uzunluğunu soruyor bize. Şimdi hemen düşünelim. Burada iki tane üçgen var aslında. Eğer böyle bir soru görürsek bu üçgeni ve bu üçgeni ayırt edebilmek için mutlaka mutlaka bunlara numaralar vereceğiz. Mesela bu birinci üçgen olsun, bu ikinci üçgen olsun. Şimdi birinci üçgen için biz bir üçgen eşitsizliği kurmaya çalışalım bakalım. Hiç ikinci üçgene bakmıyorum, sadece bire bakıyorum. Diyorum ki burada TG kenarı, yani burada bizden istediği TG kenarı aslında bu ikisinin toplamından küçük olmak zorunda. 6 artı 9'dan küçük olmak zorunda. 9 eksi 6'dan da büyük olmak zorunda. Dolayısıyla 3 ile TG kenarımız aslında 3 ile 15 arasında bir değer almak zorunda. Şimdi bakalım ikinci üçgene. İkinci üçgene baktığımız zaman da diyeceğim ki buradaki TG kenarımız, yani aradığımız gerçekten de bize sorduğu zımbırtı, bu ikisinin toplamından küçük olacak. 10 ile 6'nın toplamı 16'dan küçük olacak. 10 ile 6'nın farkı 4'ten de büyük olmak zorunda. Dolayısıyla TG bu ve bu kuralları sağlamak zorunda. 1 ve ikinci üçgene göre ayrı ayrı düşündük. Peki o zaman TG dediğimiz zımbırtı hangi tam sayılar arasında olacak diye akıl yürütüyorum. Diyorum ki ya mesela 4 olabilir mi? 4 olabilir. Burada 4 olabilir. 4, 5, 6, 7, 8, nokta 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 14'e kadar gider. Ama burada 5, 6, 7, 8 nokta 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 15'e kadar gider. O zaman benim yapmam gereken şey aslında ikisine de uyan bir çözüm kümesi bulmak. Yani ikisinin de ortak yanı ne? İkisinin de ortak yanı aslında 5 olabilir, 6 olabilir. Bak 5 ikisine de ortak, 6 ikisine de ortak, 7 ikisine de ortak. Ama bak 14 burada var, burada da var. 14 ortak, 15 ortak değil. Buna göre olmuyor. Dolayısıyla 5, 6, 7, 8 nokta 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 14'e kadar gitmeli. O zaman bizim değerimiz aslında aradığımız TG değeri Bu büyüklerden küçüğü, küçüklerden de büyüğü alacak şekilde 4 ile 15 arasında bir değer olmak zorunda. Kaç farklı tam sayı değeri vardı demiş. 5'ten başlayacağız. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Dolayısıyla 10 farklı tam sayı değeri vardır diyoruz. 10 tane farklı tam sayı değeri vardır diyoruz. Bu ikisine uygun bir çözüm kümesi bulduk. Şimdi geldik yeni nesil bir sorumuza. Şekildeki kenar uzunlukları metre cinsinden tam sayı olan kare şeklindeki havuzun etrafına birer kenarları havuzla çakışık olan ikizkenar üçgen şeklinde 4 eş yeşil bölge yapılmıştı. Tamam, bunları görüyoruz. Ve yeşil bölgelerin eşkenarlarından birinin uzunluğu 4 metre. O zaman burası 4, burası 4, burası 4, burası 4. 4, 4, 4, 4 dedik. Tamam, eyvallah. Bu da kare zaten. Diyor ki havuzun alanı en fazla kaç metrekaredir? Yani bunun alanını en fazla yapmak istiyoruz. Bir karenin alanı nasıl hesaplanır? Kenarının karesiyle hesaplanır. Şimdi bunun bir kenarına x dersek biz x'in alabileceği değerler nedir? Şu üçgene bakarsak eğer, sadece bu üçgene bakarsak x dediğimiz şey bu ikisinin toplamından küçük olmak zorunda. İkisinin toplamından küçük, farkından da büyük olmak zorunda. 4 eksi 4'ten de büyük olmak zorunda. Yani x dediğimiz değer 0 ile 8 arasında olmak zorunda ve kenar uzunlukları metre cinsinden tam sayıymış. O zaman bu x en fazla kaç olabilir alanın fazla olsun diye? Tabii ki 7 olabilir. 7'nin karesi de 49 metrekarelik bir havuz alanı eder maksimumda. En az kaç deseydi en az 1 olurdu. O zaman 1 çarpı 1 de 1 de en küçük alanı olurdu diyoruz ve hemen geldik açı kenar bağıntılarına. Bu da çok önemli bir başlık. O da çok basit. Dünyadaki en lokum anlatım aslında. Yani ne kadar basit bir şey söyleyeceğim. Büyük açının karşısında büyük kenar bulunur. Dünyadaki en basit. Küçük açının karşısında küçük kenar bulunur. Burada açı dediğimiz şeyler de iç açılar aslında. Mesela şu üçgende iç açıların toplamı 180 derece olduğunu biliyoruz ve iç açılar bu birincisi, bu ikincisi ve bu üçüncüsü olmak üzere 3 tane iç açı vardır üçgende. Dolayısıyla bu açının karşısındaki bu 100 olduğu için, en büyük açı olduğu için A açısı büyüktür, C açısı büyüktür, B açısı olduğu için burada A kenarı büyüktür, C kenarı büyüktür, B kenarı. Çünkü bu düdük kadar açının karşısında, dolayısıyla küçük olmak zorunda diyoruz. Hemen bir sorumuz var. Demiş ki bize, uzun bir soruymuş gerçekten. PS, RS'ye dik demiş. Bu diklik işareti unutmayalım. Yani 90 derece. PS, RS. O zaman demek ki burası 90 derecelik açıymış. Tamam, bunu da yazmış olalım. Olmak üzere yukarıda verilen açılara göre dikdörtgendeki, pardon dörtgendeki en uzun ve en kısa kenarları bulalım demiş. Şimdi burası dik demiş. Şimdi dörtgendeki en uzun ve en kısa kenarları bulabilmek için ilk başta üçgen üçgen düşünmemiz gerekiyor. Eğer böyle bir soru görürsek yine aynı şekilde üçgene göre diyeceğiz ki mesela buradaki üçgenin adı 1 olsun. Buradaki üçgenin adı 2 olsun. Birinci üçgene bakalım ilk başta. Şimdi birinci üçgenin bütün iç açılarını bulalım. 70, 30, 100 eder bu ikisinin toplamı. 180'den 100 çıkartılırsa buradaki açıya 80 derece kalır. Şimdi buraya geçiyorum.
Buradaki baktığım zaman da 90, 50, 140 olur. Buradaki açıya 40 derece kalır diyorum. Şimdi buraya bakıyoruz. Diyoruz ki 50, 90, 40, 70, 80, 30 ve her bir üçgeni ayrı ayrı değerlendirmem gerekiyor. Birinci üçgen için yazıyorum. Birinci üçgen için en büyük kenar hangisidir? PS kenarı büyüktür. Hatta böyle sıralamasını yapalım. Sıralamasını yaparken PS kenarı büyüktür diyorum. Sonrasında bunun karşısındaki TS kenarı diyorum. Sonra büyüktür diyorum. Bunun karşısındaki PT kenarı diyorum. PT kenarı. Yani büyük açının karşısında bu en büyüğü gösteriyor. Şimdi bu en büyüğü gösterdikten sonra şimdi bu üçgene geçiyoruz. İkinci üçgen için yazıyorum. Teker teker bunları yazayım ki hiçbir hata yapmayalım. Bu üçgende de bunun karşısındaki PR büyüktür. PR büyüktür. Diyorum ki sonrasında hangisi gelir? Bunun karşısındaki RS büyüktür. Ve en son olarak da RS dedik. 40'ın karşısındaki PS diyoruz. Şimdi dolayısıyla burada en büyük kenar hangisidir dediğim zaman bu burayı gösteriyor. Burada ise bu en küçük kenar. Bakar mısın en küçük? Dolayısıyla bu da burayı gösteriyor. Dolayısıyla en büyük kenarın PR olduğunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Nasıl söyledik aslında en uzun kenarın bu olduğunu, en uzun kenarın bu olduğunu nasıl söyledik? Çünkü zaten PS buradaki en büyüktü. Bunları attık. Burada da PS bunlardan daha küçük. Dolayısıyla bunları da attık ve en büyük PR kaldı diyoruz. Burada en kısa kenar nedir dediğim zaman zaten PS buradaki en kısa kenar. Bunu aldık ama diyoruz ki burada da en büyük kenar. O zaman bu tarafa doğru gittiğim zaman en kısa kenar da PT'dir diyoruz. En kısa kenarda PT'dir şeklinde cevabımızı bulmuş olduk diyoruz. Geldik hemen şekildeki KLM üçgenin dış açılarının ölçüleri verilmiştir demiş. He, dış açıları verilmiş. O zaman biz iç açılarını bulalım hemen. Bir iç açıyla bir dış açının toplamı şöyle olduğu için iç açı bu, dış açı bu. İç açı diyelim, dış açı diyelim. Bu ikisinin toplamı 180 derece. Yani burası 140 ise burası 40 derecedir. Burası 115 ise 180'den 115 çıkarsa 65 çıkar bunun sonucu. 105 ise burası da 75 çıkar. Şimdi bir üçgendeki o zaman 65, 75, 130, 140, 40 daha 180 tamam doğru çıktı. Şimdi diyor ki bize kenar uzunluklarının KLM küçükten büyüyorsanız en büyük açının karşısında büyük kenar bulunacak. Yani küçükten büyüğe demiş. O zaman küçüğün karşısıyla başlayalım. M küçüktür. Sonrasında M'den sonra ne gelir? 65'in karşısındaki K gelir. En büyükse 75'in karşısındaki L'dir. MKL şeklinde küçükten büyüğe doğru sıralamış olduk. Geldik hemen yepyeni bir soru. Birazcık bu zor diğerlerine göre. Bakalım hemen. Şekildeki ABC üçgeninde A açısı 80 derece, AB büyüktür AC demiş. AB kenarı büyüktür AC demiş. Tamam. Olduğuna göre C açısının derece cinsinden alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır diye bize soruyor. Şimdi Şimdi demiş ki bize AB kenarı AC'den büyüktür demiş. Yani şu kenar şu kenardan büyükmüş. O zaman bunun karşısındaki açı bunun karşısındaki açıdan büyük olacak. Yani buradaki açı işte sallıyorum bir şeyse bu daha küçük bir şey olmak. Şöyleyse bu daha küçük bir şey olmak zorunda. Çünkü buradaki kenar buradaki kenardan daha büyük çıkmış. Şimdi üçgenin iç açıları toplamı kaç derece? 180. 180'den 80'i çıkardığım zaman kaç kalır? 100 derece kalır. 100 derece aslında bu ikisinin toplamıdır. Yani bu iki açının toplamı 100 derecedir. Ama diyor ki bu açı bundan büyük olmak zorunda diyor. Çünkü bunun karşısındaki kenar bunun karşısındaki kenardan daha büyük demiş. O zaman diyorum ki ben bu açının daha büyük olabilmesi için ve C açısının alabileceği en küçük tam sayı değerini sorduğu için bu bundan büyük olabilecek şekilde bunu bölüştürdüğün zaman eşit olsaydı 50-50 bölüşürdü. Ama bu bundan büyük olacağına göre 51-49 şeklinde tam sayı değeri şeklinde bölüştürebiliriz. Çünkü bu 51, bu 49 olduğu anda bunun karşısındaki bunun karşısındakinden daha büyük oluyor zaten. O zaman mantıken de bu istediğini sağlamış oluyoruz. O zaman neymiş cevabımız? 51 derece şeklinde C açısının alabileceği en küçük değeri bulmuş olduk. Hemen geldik klas bir sorumuza. DEF üçgeninde D açısı büyüktür F açısı demiş. D açısı F açısından büyükmüş. Tamam. Ve verilen kenar uzunluklarına göre ED'nin santimetre cinsinden alabileceği en büyük ve en küçük tam sayı değerleri toplamı diyor. Şimdi bir kere DE'nin değerini, ED'nin değerini soruyorsa buna x diyelim. Ve üçgen eşitsizliğine göre diyorum ki herhangi bir üçgendeki herhangi bir kenar diğer iki kenarın toplamından küçük. Yani bu ikisi 16 ile 20, 16 ile 12'nin toplamından küçük. Farkından da büyük olmak zorunda. 4'ten de büyük olmak zorunda. O zaman bu ilk kademe. Bunu anladık. Ve demiş ki bize D açısı F açısından büyük. Yani buradaki açı buradaki açıdan büyük. O zaman bunun karşısındaki kenar bunun karşısındaki kenardan büyük olacak. Demek ki X 16'dan küçük olmalı veya tam tersi söyleyebiliriz. 16x'ten büyük olmalı. Yani bunun karşısındaki kenar bunun karşısındaki kenardan büyük olmalı. O zaman 16x'ten büyük olmalı. Şimdi elimizde bir bu var, bir de bu var. Şimdi bu ikisini nasıl birleştirebiliriz? Nasıl bir araya getirebiliriz dediğim zaman diyorum ki burada 5 olur, 6 olur, 7 olur, nokta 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 27'ye kadar gider. Ama burada mesela kaç olur? 15 olur, 14 olur, 13 olur. Böyle aşağı doğru gider. Şimdi bu ikisinin birleşimi aslında büyüklerden küçüğü, küçüklerden de burada hiçbir sınır yok zaten, büyüğü almanız gerekiyor. O zaman x de 16 ile 4 arasında bir değer olmalı. Bu ikisini birleştirdiğimiz zaman x dediğimiz şeyin aslında 4 ile 16 arasında olması gerekiyor. En büyük değerinin de 15 tam sayı olarak tabii ki.
En küçük değerinin de 5 olması gerekiyor ve bu ikisinin toplamının da 15 artı 5'ten 20 etmesi gerekiyor diyoruz. Aman dikkat edelim. Burada bu ikisini, bunu üçgen eşitsizliğine göre bulduk. Bunu da açıkenar bağıntılarına göre bulduk. Dolayısıyla bu ikisini birleştirdik ve 16 ile 4 arasında olacaksın sen diyerekten 15 ve 5 değerlerimize ulaşmış olduk. Şimdi üçgen çizebilmek için gerekli koşulları tekrar hatırlatalım. Üç kenara ait uzunlukları bilirsek eğer üçgen çizebiliriz. Mesela ben 6, 8, 10 şeklinde üç kenarı bilirsem eğer derim ki ya ben bunlarla üçgen oluşturabilirim. Al sana bak böyle oluşturabilirim diyebilirim. Çünkü ne yaparım? 6 ile 8'in toplamından küçük mü 10? Evet doğru. 10. 14'ten küçük. Bu ikisinin farkından büyük mü? Evet doğru. O zaman bununla üçgen oluşturabiliriz. O zaman bana eğer dese ki bir üçgenin kenarları 7, 8 ve 9 dese bununla üçgen oluşturabilir misin dese evet oluşturabilirim, çizebilirim de. Bunu pergelle çizerim bu arada. Pergel ve cetvel yardımıyla çizerim ve çizebilirim çünkü üçgen eşitsizliğini kullanabilirim. Bu ikisinin toplamından küçük, farkından büyük oluyor. Tamam. Bir kenarın uzunluğu ve bir kenarın uçlarındaki açıların ölçüleri bilinirse de bunu da yapabilirim. Burada yine aynı şekilde bir kenarın uzunluğunu bildiğim için cetveli kullanmak zorundayım. Aynı zamanda uçlarındaki açıların ölçüleri bildiğim için de kesinlikle ve kesinlikle açı ölçeri kullanmam gerekiyor. Açı ölçer veya gönye diyoruz buna biz. Açı ölçeri kullanmam gerekiyor. Dolayısıyla burada mesela 30, 40 ve burası mesela 10 santimetre. O zaman ben bu üçgeni çizebilirim. Ne yaptık? Mesela 80 derece dedim. 50 derece dedim ve bunların arasındaki kenarda 5 pardon evet mesela 5 santimetre diyelim. O zaman ben bu üçgeni çizebilirim diyoruz. Bir de iki kenarın uzunluğu ve bu kenarların arasındaki açının ölçüsü dediğimiz anda da diyeceğiz ki tabii ki çizebiliriz. Yine cetvel, açı ölçer, pergel yardımıyla bunu çizebilirim ve bunu yaparken de tekrar söylüyorum bak iki kenar uzunluğunu biliyoruz. Mesela 10, 15 diyelim. Buradaki açı da şey diyelim 120 derece diyelim. Bunun sonra bu ikisini birleştirdiğim anda bir anda diğer bu üçgeni oluşturmuş olduk. Veya bu ikisini birleştirdiğim anda bu üçgeni çizmiş olduk. Burada da şunu unutmayalım. Mesela aynı buradaki gibi iki kenar uzunluğu 8 santimetre, 5 santimetre, bir de 50 derece açıyı vermiş. O zaman ben bu üçgeni çizebilirim diyoruz. Demek ki bir üçgen çizebilmek için üç kenar verilebilir. Her durumda çizerim. Üç kenar verilirse, eğer üçgen eşitsizliğine uyuyorsa her durumda çizerim. O zaman bu çantada keklik diyorum. Hatta çantada keklik olduğu için bu en sevdiğim kısım. Ardından bir kenar uzunluğu ve Kenarın uçlarındaki açıların ölçüleri verirse bunu da her durumda çizerim. Çünkü bu iki açıyı bildiğim zaman diğer açıyı zaten buluyorum otomatikman. 30, 40, 70 burası 110 derecedir. Zaten diğer açıyı hemen bulabiliyorum. Ama burada kritik bir şey var. Burada birazcık kafamı karıştırıyor. İki kenarı verdikten sonra bu iki kenarın arasındaki açıyı vermek zorunda. Eğer buradaki açıyı verirse olmaz. Dolayısıyla burada birazcık temkinli olacağız, dikkatli olacağız. Burada da üçgen çizebiliyoruz ama iki kenarın arasındaki açı verilmeli şeklinde kuralımız var diyorum. Ve sorumuza geldik. Tüm dersler soru bankamızdan bir soru, ödevimizden bir soru aslında. Yandaki şekilde gösterilen ABC üçgeni AB kenarı AC kenarının üzerine gelecek şekilde katlanmıştır demiş bize. Buna göre son durumda AK, KT ve KC uzunluklarının doğru sıralanışı aşağıdaki hangisi demiş. Şimdi eğer ben bunu bu şekilde katlarsam aslında bizim elimizde şurasını biliyoruz. 60 dereceydi. İşte burası 80 dereceydi ve üstüne katladığım anda burası aslında açı ortaya dönüyor. Yani 40-40 tam ortadan simetrik bir şekilde katlandığı için şöyle bir simetrik iki tane üçgen oluşuyor. Burası 40, burası 40, burası 60, burası 60 şeklinde düşünebiliriz bunu. Burası 100 ise bu açı 80 derece olmak zorunda. Bu açı da 80 derece olmak zorunda. Çünkü iç açıların toplamı üçgenin 180 derecedir diyebiliriz. Peki şimdi burası 80, burası 60 ise 140'tı. Buraya 40 kalırdı. O zaman buradaki açımız yine 40 derece. Burası 40 derece ise şu açının da aslında biz hesabını yapabiliriz. Çünkü dikkat edelim bak burası 40, burası 40. Toplamda 80, burasının hepsinin 100 olması için de şu üçgene baktığımız zaman 40, 40, 80 şu üçgene bakıyoruz. Bu çok önemli bir üçgen. Ve bu üçgende 40, 40, 80 ise burasının hepsi 100 olmalı. O zaman buraya da 20 derece kalıyor diyebiliriz. Şimdi bize ne soruyor? AK, KT ve KC'yi soruyor. AK yani şu kenarımızı soruyor. Hemen şöyle farklı renklerle gösterelim ki daha rahat anlayalım. AK diyor, tamam. KT diyor, KT diyor ve KC diyor. Yani şu kenarların sıralamasını soruyor. Şimdi ben bu sıralamayı yapabilmek için şu ve şu üçgene bakmam gerekiyor aslında diyebiliriz. O zaman ilk başta şu üçgene bakacak olursam AK ve KT arasındaki sıralamada KT'nin karşısındaki açı şu üçgene baktığım zaman 40 derece. AK'nin karşısındaki açı da 60 derece. O zaman AK kenarı KT'den daha büyüktür diyebiliriz. Bu ilk öğreneceğimiz şey. Bir de aynı zamanda şurada bir üçgen var. Burada da diyor ki KC ile KT'yi karşılaştırabiliriz. Şimdi KC dikkat edelim 20, 40 toplamda 60 derece ve 120 derece. 120 derecenin karşısında KC.
KT'de 40 derecenin karşısında. O zaman diyorum ki o zaman kardeşim KC büyüktür KT olmalı. Şimdi o zaman hangisi daha büyüktür? KC mi AK mi bilemeyiz. Bilemeyeceğimiz için üçgenlere bakmamız gerekiyor. Şimdi hemen şöyle düşüneceğiz. Diyeceğiz ki bu üçgende hangisi en büyük kenardır? KC mi AK mi? Burada da o zaman büyük üçgene bakalım. Şimdi büyük üçgene baktığımız zaman bu KC kenarı 40 derecenin karşısında. Bu AK kenarı da 40 derecenin karşısında. Bu ikizkenar üçgenmiş. Dolayısıyla KC ile AK birbirine eşit ve aynı zamanda KT'den büyük. Yani cevabımızın D seçeneği olduğunu net bir şekilde söyleyebiliyoruz diyoruz. Ve hadi bakalım o zaman beraber ödüllü sorumuzu yapalım. Yorumlara yollayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.
Şampiyonların tercihi Tonguç Dershane sundu.